Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A dörtte Fatal Error W S on hatasının çözüm yolunu göstereceğim. Buraya xlive nokta D L L yazıyoruz. İndiriyor, indire geliyoruz. Herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Ben bu siteden indiriyorum. Buradan indir dediğiniz zaman işlem başlayacak. Sonra burada inmiş olacak. Sonra bu xlive dosyasını bu bilgisayara yazıyoruz. Yerel diske giriyoruz. Windows'a giriyoruz. otuz iki bit kullanıyorsanız eğer sadece bu dosyayı Sistem otuz ikiye atmanız yeterli. Eğer altmış dört bit kullanıyorsanız hem Sistem otuz ikiye atacaksınız hem de burada S S O altmış dört var. Bunu atacaksınız. Emin olmak için bilgisayarınızı yeniden başlatıp oyuna girmeyi deneyebilirsiniz. Bu sorun çözülmüş olacaktır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.